Son dönemde internete bakıyoruz. Sadece feministler değil. Böyle bir erkeklerden şikayet, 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 şikayet. Prenses erkekler, erkekler bağlanma problemi var. Erkekler agresif, erkekler şöyle, erkekler böyle diye sürekli bir şikayet eden ablalar sürüsü var. Gelin bugün bu şikayetler haklı mı? Ablalar haklı mı? Yoksa o şikayet edilen erkekler haklı? Onu konuşalım. Kızıl Sırlar, Zeynel Cem Demirhan. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve katıl üyeliklerimize değerlendirerek katıl abonemiz olmanızı önemli, şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu kadınların şikayet etme huyu zaten doğallarında var. Şöyle bir mağdur edebiyatı yapmasa, bir şikayet etmese olmaz. Ama ve lakin son dönemde iyice gemi azıya aldılar. Ne diyorlar? Böyle sıkça son dönemde böyle tweetlerde, yok reelslerde vesairelerde prenses erkek, erkekler prenses olmayın, prenses erkekler şöyledir böyledir. Bakın prenses erkek diye bahsettikleri böyle kırılgan, ağlayan, ay nazik, naif erkeklerden bahsetmiyorlar. Prenses erkek dedikleri kadınlar boktan saçma sapan bir şey yaptığı zaman umursamayan, kalkıp çekip giden, önemsemeyen, kendi yoluna bakan, kendi işine bakan arkadaşlardan bahsediyorlar çoğunlukla. Ha tabi bu arada bu bahsettiğimiz prensesler o trip yapıp, tavır yapıp aynı zamanda da kadınla beraber olmaya çalışan adamlardan bahsetmiyorum. Normalde ceketini alıp giden, hani bizim deyimimizde taşakları olan arkadaşlarımıza da prenses diyorlar. Efendim bunlar prenses mi? Hayır, prenses falan değiller. Bu adamlar sadece sizin saçmalıklarınıza tahammül etmeyen, karşındaki kadın, birlikte olduğu kadın veya flört ettiği kadın böyle gereksiz bir hareket yaptığı zaman, huzursuz ettiğinde, rahatsız ettiğinde, istismar ettiğinde ya okey teşekkür ederim ben seninle muhatap olmak zorunda değilim deyip karşındaki kadını modern, güncel tabirle diyeyim ghostlayan, görmezden gelen, hani muhatap olmayan arkadaşlara prenses diyorlar, şikayet ediyorlar. Bakın arkadaşlar, yani bu arkadaşlara prenses demenize gerek yok. Bunlar prenses olduğundan değil. Sadece sizin saçmalıklarınıza katlanmayacak kadar bolluk içinde ve kendi öz değerleri, öz saygısı olan kardeşlerimiz. Dolayısıyla bunlar prenses mi? Hayır, prenses değil. Peki niye prenses suçlamasına maruz kalıyorlar? Çünkü eğer ki kadın, bunu söyleyen kadınlardan bahsediyorum tabii, hepsinden değil, objektif olarak değerlendirip de yargılaması gerekirse bir kısım kusuru da kendisinde bulması gerekecektir. Fakat ne yapıyor bu arkadaşlar? Kendilerinin kusurlu olduğunu kabul etmek ve kendi kusurlarını sahiplenip düzeltmek yerine kolay olan nedir? Şikayet etmek, karşısındakini suçlamak ve karşısındakini farklı hale getirmek amaçları. Sevgili kadın kardeşlerimiz, ne olur hani iğneyi kendinize, çuvaldızı başkasına batırınız. Yani hiçbir arkadaşımız sizin böyle saçma sapan triplerinize, saçma sapan saygısızlıklarınıza veya saçma sapan özelliklerinize, çok kalabalık olan geçmişinize, teşhirci davranışlarınıza, insanlar içindeki saygısızlığınıza, işte böyle oynadığınız gereksiz manipülatif oyunlara katlanmak mecburiyetinde değil. Bir erkek buna katlanmıyorsa bakın sizi yeterince beğenmediği içindir veya daha da önemlisi kendisine öz saygısı, kendi benliğine, kendi karakterine, kendi haysiyetine öz saygısı olduğu içindir. Peki başka neden şikayet ediyor kadın kardeşlerimiz? Yatırım yapmayan erkeklerden. Yani onlara böyle istedikleri kadar para harcamayan erkeklerden. Hani hediyelere boğmayan, cebine harçlık koymayan, Allah'ım onları süper lüks yerde ağırlamayan erkeklerden bahsediyorlar. Bundan şikayet eden kadınlara bakıyorum. Lan hani çektikleri videolara falan bakıyorum. Babasının böyle eski kırk yaşındaki evinden L C Waikiki'den alınmış böyle çakma moda diyelim, ucuz kıyafetlerle videolar çeken, aslında görmemiş ve aslında alt gelir seviyesindeki kadınlar bunu diyor. Güzel kardeşim, güzel bacım, yani sen anandan babandan ne gördün? Senin cebinde ne var ki karşındaki adam sana yatırım yapsın? Bu yatırımın karşılığında ne vereceksin sen adama da adamdan yatırım bekliyorsun? Bakın oyunu adil oynamanız gerekiyor. Kadın arkadaşlara söylüyorum bunu. Sürekli adamdan yatırım, yatırım, yatırım istediğiniz zaman orada yapmaya çalıştığınız şey ilişki değil, girmeye çalıştığınız şey ilişki değildir. Orada girmeye çalıştığınız şey ticari bir ilişkidir, gönül ilişkisi değil. Yani ticari bir ilişkide de kendinizi sunarak, kendinizi sunma vaadi karşılığında eğer erkekten sadece yatırım bekliyorsanız pratik olarak eskortsunuz güzel kardeşlerim. Hatta şöyle söyleyeyim, eskortlar, eskort diye geceleri işe çıkan arkadaşlarımız, bunlar sizden daha dürüst ve daha değerli insanlar. Çünkü onlar hiç olmadı dürüstçe eskort olduklarını söylüyorlar ve tarifeleri var. Alacağınız hizmet belli, karşılığında ödeyeceğiniz belli. Şimdi sizin yatırım yatırım bekle dediğiniz zaman yine aynı eskort mentalitesinde erkeğe cinselliğiniz ve kadınlığınızı sunma karşılığında maddi beklentiler içine giriyorsunuz ve bir de bunu böyle ahlak ve ilişki, kişisel gelişim, farkındalık kisvesi altında hani böyle açık açık aleni olarak pazarlıyorsunuz. Bir de o erkeklerin size yatırım yapmasını bekliyorsunuz. Yok hayır, bakın size yatırım yapacak erkekler şunlardır. Aç köpeklerdir, muhtaç adamlardır. Yani kadına ulaşmayı bilemeyen, toplum içinde yeri olmayan, değeri olmayan, sadece cebinde üç kuruş parası olan adamlar kadına ulaşmak için maddi yatırım yapar. Çünkü öbür türlü yatırım yapma şansı yoktur.
Gerçekten değeri olan, katma değer yaratmış, özgül ağırlığı olan kardeşlerimizse kadına ulaşmak için maddi yatırım yapmayı reddetmektedir. Neden reddetmektedir? Çünkü kadını satın almayı uygun görmemektedir. Artı satılık kadınlardan da haz etmemektedir. Yani öğrenmeniz gereken şey bu. Bunu pompalayarak elde edebileceğiniz adamlar besin zincirinin orta alt seviyesindeki, zengin olsa bile besin zincirinin orta alt seviyesindeki değersiz adamlar olacaktır. Dolayısıyla yatırım yapın, yatırım yapın şikayetinden vazgeçeceksiniz. Tabii ki yatırım yapmayacağız. Yani eğer aradığımız bir gönül ilişkisi ise buna bir hesap ödemekten ya da ne bileyim böyle bir çay kahve ısmarlamaktan, bir gittiğimiz tatilde oteli ödemekten bahsetmiyorum. Yani hediyeler alarak, kiranızı ödeyerek, cebinize harçlık koyarak, sizi kuyumcuya götürerek satın almayacağız tabii ki güzel kardeşlerim. Çünkü biz servet avcılarını sevmiyoruz, sevmeyeceğiz. Onlara örtülü eskort muamelesi yapmaya devam edeceğiz. Devam edelim bakalım. Bizim erkek arkadaşlarımızın bağlanma problemi yokmuş. Bağlanmak istemiyormuş. Tek amaçları seksmiş, tek amaçları takılmakmış, eğlenmekmiş, bilmem neymiş. Bakın yanlış bildiğiniz başka bir noktada bu. Böyle ıssız adam sendromu, sizde sıkıntı var diye karşınızdaki suçlamayın. Genel olarak eğer bir toplumsal veya psikolojik bir problem yoksa erkek arkadaşların bağlanma problemi diye bir problem olmaz. Çünkü içsel olarak kabile mantığında yetişen, evrimsel olaraktan bahsediyorum, dürtüsel olarak ve birlikte olduğu zaman daha güçlü olduğunu bilen erkeklerin büyük bir çoğunluğu zaten okul adı altında, takım adı altında, askeri birliklerde, ekiplerde vesairelerde her tarafta zaten bir grup oluşturmakta ve o gruba ileri seviyede bir sadakat sunmakta. Yani erkeklerin bağlanma problemi diye bir problem olmaz. Burada problem şu kadın arkadaşım. Sen o erkeğe bağlayamıyorsun. Yani problem adamda değil. Ya sen çok yukarıda bir yere koştun veya sana uygun bir adama koşsan da o adama uygun davranışlarda bulunamıyorsun. O adama gerekli ilgiyi, gerekli sevgiyi ve onu bağlayabilmek ve kendine bağımlı kılabilmek için kendi üzerine düşen, kendi cinsine ait vazifeleri yerine getirmiyorsun. Ama istiyorsun ki adam o hemen sana yüzüğünü taksın, düğününü yapsın, beraber göbek atın. Hani evini dayasın, döşesin, deniz manzaralı böyle altına da hemen bir tane renk çeksin. Oh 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 şahane ne güzel dünya. Güzel kardeşlerim, yok böyle bir dünya. Bakın kadın arkadaşlarım. Bu konuda da biraz daha mantıklı olmanızı tavsiye ederim size. Ve evet, bağlanma sorunuyla suçlanan arkadaşlarımız. Bakın siz bilin, sizin bir bağlılık probleminiz veya bir evlenme Düzgün ilişkiye girme gibi bir probleminiz olmaz. Şu ana kadar düzgün bir ilişkiye girmediyseniz sadece düzgün ilişkiye gireceğiniz kadını bulamadığınız içindir. Emin olun o kadın karşınıza çıktığı zaman ne gerekiyorsa o kadınla beraber olmak için üzerinize düşen vazifeleri yapıyorsunuz, yaptınız. Ben bunları gözlemliyorum, etrafımda sürekli görüyorum ve tanıdığım, danışmanlığını yaptığım çoğu arkadaş da zaten düzgün bir ilişkiye girmek için düzgün, enteresan, onun aklını başından alacak bir kadın arayışı içinde oluyorlar. Efendime söyleyelim, devam edelim. Nelerden şikayet ediyor bu kadın arkadaşlar? Erkekler kötü, erkekler agresif, erkekler sıkıntılı. Arkadaşlar, bunu söyleyen kadın arkadaşlara söylüyorum. Yine erkekler kötü ve agresif değil. Aslında erkekler siz ne kadar kötüyseniz o kadar kötü, siz ne kadar iyiyseniz o kadar iyi. Yok birbirimizden çok atla deve ciddi bir farkımız. Bunu açıklamak için şöyle söyleyelim. Yani İstanbul'da belki on altı on yedi milyon insan yaşıyor. Tam nüfusu bilmiyorum. İzmir'de beş altı milyon kişi yaşıyor. Ankara'da sekiz dokuz milyon insan yaşıyor. Bakın erkekler sizin pazarladığınız gibi kötü, tüy, kaka, rezil, sıkıntılı adamlar olmuş olsaydı bu şehirler yaşanmaz yerler olurdu. Bakın biz böyle milyonlarımız bir araya gelip düzgün bir toplum halinde, çoğunlukla barış içinde yaşayabiliyoruz. Böyle bir mağara adamı gibi salyalar akıtarak, manyak manyak etrafta birbirimizi bıçaklayarak, birbirimize saldırarak, ısırarak dolaşmıyoruz. Yani gayet de mantıklı ve düzeyli ortamlarda büyük çoğunluklar halinde yaşıyoruz. Peki kadınlar niye şikayet ediyorlar? Çünkü daha önceki programlarımızda bahsettik ve bununla alakalı tepki de aldık. Şimdi kadın bünyesi karanlık kişilik özelliklerini beğeniyor. Yani o üçleme, psikopati, makyavelizm ve narsizmi beğendiği için bunları beğenen cins gidiyor karanlık, psikopat adamları cinsel olarak çekici buluyor ve onlarla beraber oluyor. Ondan sonra diyor ki aa erkekler iyi değil, bilmem ne değil, erkekler şöyle, erkekler böyle. Hayır, sizin seçtiğiniz erkekler kötü. Özellikle bu şikayeti çok yüksek sesle dillendiren arkadaşlar. Yani siz seçim yapmayı bilmediğiniz için bütün bir cinsi suçlama hadsizliğine varıyorsunuz. Halbuki erkeklerin yine ciddi anlamda hem kanal sayesinde olsun hem de etrafımda olsun çok sayıda insanla tanışma ve gözlemleme, araştırma fırsatım oldu. Ama erkeklerin genel <laughs> problemi zaten fazla iyi olmak. Büyük bir çoğunluk böyle o nice guy sendromu dediğimiz, yani iyi adam sendromuna sahip olduğu için sizlere ulaşmakta, kadına ulaşmakta zorlanıyorlar. Ve iyi adam olduğu için, yani faydalı mal, bu videomuzu izleyin, maskülen öküz, iyi adam ve efendi adam üçlemesini, faydalı mal haline geldiği için sizin tarafınızdan bir mal olarak görülüp kullanılıyor ve istediklerini sizden alamıyor. Ve istediklerini alabilmesi için de biraz psikopat, biraz makyavelist, biraz da narsist olması gerektiğini zamanla öğreniyor. Ve ondan sonra da bu adamları kötü olmakla suçluyorsunuz. Bakın, eğer patolojik olarak bir insan içinde psikopati yoksa, yani biyolojik başka bir sorunları yoksa, biz aslında hepimiz fabrika ayarlarında iyi insanlar olarak doğuyoruz.
Fakat o özellikle bir takım sonradan psikopat olan arkadaşlar sizin kimlere meylettiğinizi gözlemleyerek, kimlerle birlikte olmak istediğinizi gözlemleyerek o adam olmaya çalışıyor ve bazılarının evet maalesef elinin ayarı kaçıyor. Elinin ayarı kaçtığı için de şikayet ediyorsunuz. Bakın burada yine öz eleştiri yapma eksikliğinde olan bir cins var karşımızda. Kadın kardeşlerimiz, programın başında söylediğim gibi iğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım lütfen. Ve erkekler sizin şikayet ettiğiniz kadar şikayet edilecek pozisyonda arkadaşlar değil. Herkese selamlar.